Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Nur suresinin 54. ayeti kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِنْ تُطِيعُوا تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Kul, ey Resulüm, onlara de, söyle, emret. Atiyullah, Allah'a itaat edin. Allah'ın emrine uyun. Nehyinden sakının. Dediklerini alın, tatbik edin. İman edin. Hakiki manada iman ettikten sonra salih niyetlerle, salih ameller, halis niyetlerle güzel ameller işleyin. Ve ati'ur Rasul. Resul'e de itaat edin. Ati'ullaha ve ati'ur Rasule. Bu denklem, Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin denklemi, bütün itaat içeren ayetlerde beraberce geçmektedir. Allah'a ve Resulüne. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. Neden? Çünkü Allah'ın Resulü, elçisi, Allah'tan gelen haberleri Allah'ın kullarına aktarmaktadır. Allah'ın emirlerini Allah'ın kullarına beyan etmektedir, bildirmektedir. O, Kur'an'dan inen ayetleri anlattıktan sonra Kur'an'dan inen hükümleri, hüküm ihtiva eden veya haber ihtiva eden veya bir tavsiye ihtiva eden ayetleri sizlere bildirdiğinde Allah'tan bildiriyordur. Ayet dışında konuştuğunda, ayet değil ancak kendisi bir şey ifade ettiğinde, bu da ayetlerin tefsiridir, açılımıdır, aynıdır, aynısıdır, gayrısı değildir, zıttı değildir, muvafık olanıdır, tevilidir, tefsiridir, tebyinidir veya oradan çıkan hükümlerin anlaşılabilir bir şekilde ifade edilişidir. Başka bir şey değildir. O yüzden başka bir ayeti kerimede Allah Azze ve Celle وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O heva hevesinden konuşmaz. Yani beşeri yönüyle konuşmaz. Heva heves insanda beşeri bir yöndür. İstek, arzu, nefsin tabi olduğu yön, nefsin aktığı yön veya anlık beşeri kızgınlıklardan dolayı ortaya çıkartılan tavır, küskünlük, kızgınlık, sevgi, buna benzer zafiyet içeren bir takım duygusal tezahürlerle konuşup hüküm veren değildir. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Heva, heva heves, istek, arzu, beşeri yön. Bunlarla nutk etmez. Bunlarla konuşmaz. Onun konuştuğu kendisine vahyedilen vahiydir. Onun konuşması vahiyledir. Vahyin doğrultusundadır. Vahye paralel ve muvafık olandır. Vahyi anlatan, beyan edendir.
Öyleyse Kur'an İslam için birinci kaynak, aynı zamanda bu ligde birinci kaynak olma liginde sünnet de vardır. Kur'an sünnet farklı değildir. Sahih sünnetten bahsediyoruz. Asla tezat içerisinde değildir. Sünnet Kur'an'a muhalif değildir. Onunla zıt anlam ve ahkam içermez. Öyleyse birinci kaynağımız Kur'an, ikinci kaynağımız sünnet diyoruz ancak bu söylem sadece derecelendirme açısından söylenmiştir. Kur'an gibi sahih sünnet de birinci kaynaktır. Yani derece olarak çok işte gerilerde, ikinci sınıfta falan değil, ikinci sınıfta olması için sünnetin kıymet ve değer bakımından biraz daha az bir konumda, durumda olması lazım. Bu böyle anlatılır kitaplarda. Ancak biraz bu gönül burkuyor böyle olması. Zira sahih sünnetle Kur'an'ın anlamı aynıdır. Sahih sünnetle Kur'an'ın anlattığı şey farklı değildir, aynıdır. Asıl metne birinci kaynak, metnin tefsirine ikinci kaynak demek biraz tezat gibi bir şey oluyor. Yani asıl kaynak Kur'an'dır. Onun tefsiri olan sünnet ikinci kaynaktır demek sanki ikisini ayrıştırma gibi bir ameliye olduğunu gösteriyor ki bu aklen, mantıken doğru değil. Lafız ile mana derece bakımından farklı olmamalıdır. Lafız ayet, ayetin manası tefsiri yani veya içerdiği ahkamın beyanı, tebyini birbirinden farklı değildir. Derece bakımından da farklı değildir. Aynıdır. Özüdür, kendisidir. Bunlar birbirinden ayrılmaz.
Bu durum böyleyken <clears throat> sünnete gerek yoktur diyen cahil tabaka aslında peygambere inanılmaz demektedir bir şekilde. Yani imanın şartlarından amentu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne iman ettim. Peygambere ve peygamberlere iman etmek imanın şartlarındandır. Bir insan derse ki ben peygamberin sözünü kale almıyorum, bana Kur'an'ın ihtiva etmiş olduğu lafız yeter. Bu insan kitaba inanmıştır. Bu insan Allah'a da inanmıştır. Ancak Resul'e, peygambere, Nebiye inanmamıştır. Var olduğunu kabul etse de onun için o bir vatandaştır. Sıradan vatandaş. Sıradan vatandaş. Hiçbir özelliği olmayan sıradan bir vatandaştır. Sıradan bir Müslümandır. Onun için bir şey ifade etmez. Sünnete gerek yok diyenler bunu söylüyorlar. Sünnete gerek yok diyenler Resul'e iman etmek ki imanın şartlarındandır. İmanın şartlarından biri olan Resul'e iman etmeyi kabul etmiyorlar. Çünkü Resul'e iman etmek ne demek? Söylediklerine tabi olmak demek. Ben onun söylediklerine tabi olmam beni bağlamaz diyen o peygamberi reddetmiştir. Ve imandan çıkmıştır. Ve kafir olmuştur. Kafir. Ben Resul'e iman etmiyorum diyen kafirdir. Resul'ün söylediği şeyler beni bağlamaz. <clears throat> Hiç önemli değil benim için diyen <clears throat> bir kişi de Resul'ün Resullüğünü <clears throat> inkar etmiştir. O da kafir olur. Resullüğü inkar ediyor. Ya Resul de diyor işte ben vahiy ona geldi, o da bize aktardı, hepsi o kadar yani. Ama onun vahyi açıklama, ahkamını belirleme, beyan etme gibi bir görevi veya kudreti yoktur demeye getiriyor ki kafir olur. Kur'an'ı alan, Cibril'den alan, bütün insanlık alemine aktaran Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayetlerin ihtiva ettiği ahkamın ne olduğunu, ayetlerin haber verdiği olayların, haberlerin niteliğini, niceliğini, gerçekliği, yani ihtiva etmiş olduğu gerçek manaların ne olduğunu ancak en iyi şekilde, en doğru şekilde, en güzel şekilde o bilir. O tefsir eder. O tevil eder. O beyan eder. O açıklar. O mananın ne olduğunu ifade eder. O yüzden فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَاِلَى الرَّسُولِ. Eğer bir hususta nizaya, tartışmaya düştüyseniz o meseleyi Allah'a ve Resulüne döndürünüz emri var, ilahi emir. Bir meselede <clears throat> ihtilafa, nizaya, tartışmaya düştüyseniz derhal o meseleyi Allah'a ve onun Resulüne döndürünüz. Ne demek? Gelin sorun. Gelin bakın Kur'an'a. Gelin bakın sahih sünnete. Bu konudaki hüküm orada yazılıdır. O hükmü alın, o hükmü alın. Kur'an'da bulamadık efendim, güncel bir mesele Kur'an'da yok. <clears throat> O zaman sünnete bakın. Efendim sünnette de yok, çok güncel bir mesele. O zaman Kur'an'a ve sünnete kıyas edin. Meseleyi kıyas edin. Efendim kıyas edeceğimiz bir mesele değil, kıyas edeceğimiz bir asıl da yok, çok yeni bir mesele. O zaman Kur'an'ın ve sünnetin ruhuyla beraber ilim ehlinin vereceği fetvayı kabul edin. Bu önemli. İcma dediğimiz mesele, ümmetin üzerinde görüş birliğine vardığı bu olmalıdır. İslam'ın ruhu bunu istemektedir. Kur'an'ın ruhu bunu istemektedir. Sünnetin ruhu bunu göstermektedir. Şeklinde ümmetin ulemasının icma ettiği bir hususu alın, kabul edin. Ancak bazen ümmet batıl üzerinde icma edebilir mi? Bu durumda ne olacak? Ümmet batılda icma. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili bir beyanatta bulunmakta ve benim ümmetim batıl üzerinde icma etmez der. Toplanmaz. Hep bir ağızdan batılı söylemez. Hep bir ağızdan batılı istemez. Hep bir ağızdan batılın hak olduğu gibi bir yanlış, hak olduğunu ifade etmek gibi bir yanlışın içerisine düşmez. Benim ümmetim böyle bir hata yapmaz. Peki yaparsa ne olur? Yaparsa ne olur? Yaparsa ne olur? O ümmet, ümmetlikten çıkmıştır. Eğer derse ki <clears throat> bir ümmet bundan sonra faiz mahzurlu bir mesele olmayacak, serbest olacak ve olmalıdır. Herkes de faizle iştigal edebilir. Bunda bir haksızlık yoktur, hukuksuzluk yoktur derse <clears throat> bir oylama yapıldığında faiz mahzurlu olarak kalsın mı? Yoksa artık mübah bir mesele haline gelsin mi? Şeklinde bir referandum yapılsa, insanlar, efendim ne münasebet, tabii ki faiz mahzurlu bir mesele olmasın diye %60'ı, %70'i, 80'i, 90'ı, %100'ü neyse, %50'den yukarısı olmasın, mahzurlu bir mesele olmasın, faizle iştigal etmeye biz devam edelim, doğru yol budur derse, peki ne oldu burada şimdi? İcma çoğunluk tarafta olacağına göre çoğunluk batıl üzerinde birleşti. O zaman bu ümmet ümmet olma sınıfından dışarı çıkar. Çünkü Peygamberimiz benim ümmetim diyor. Benim ümmetim batılda birleşmez. Hep bir ağızdan batılı söylemez. O zaman bu insanların <clears throat> biz de Müslümanız, biz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz ifadeleri sadece sözde kalır.
Peygamberi seviyoruz diyen, Allah'ı, Resulünü seviyoruz, iman ediyoruz diyen birçok insan Allah'a ve Resulüne faiz alıp vererek savaş ilan etmiştir. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer faizi bırakmazsanız Allah'a ve Resulüne savaş ilan etmişsinizdir. Allah'a ve Resulüne savaş ilan ettiğinizi anons edin, duyurun ve savaşmaya çıkın. Her adımınız Allah ve Resulü ile savaştır. Her adımınız. Çünkü savaş için ilan gerçekleştirdiniz. Böyle yapmakla. Eğer bırakmazsanız savaş halindesiniz diyor Allah Azze ve Celle. Bunları anlatmak zor gelebilir. Bunları özümsemek zor gelebilir. Çünkü artık faiz belası herkesi kuşatacak şekilde yayılmıştır. Faize itiraz eden kalmamıştır neredeyse. O derece. Yani ilim ehlinden ben Kur'an'ı ezberledim, okudum diyen birçok insanın faizli kredi alıp araba aldığını, ev aldığını görüyoruz. Hocaların yani mesela. Müftülerin. Allah Allah. Ne olacak şimdi durum? Vallahi söylemeye benim cesaretim yok. Aklımda duruyor, fikrimde duruyor. Ne diyeyim? Durum çok tehlike. Büyük tehlike. Allah muhafaza. Burada bitirelim vakit daraldığı için. Allah-u Teala halimizi, ahvalimizi hakka çevirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.